Anadolu Selçuklu Devleti devlet adamı ve baş mimarı Sadettin Köpek'in hayatı Diriliş Ertuğrul dizisiyle yeniden gündemde. Ertuğrul Bey'in baş düşmanı olan Sadettin Köpek'in özellikle nasıl ve ne zaman öldüğü merak ediliyor. Peki Sadettin Köpek kimdir? Tarihte ne zaman ve nasıl öldü? Diriliş Ertuğrul'un en çok konuşulan karakterlerinden biri de Sadettin Köpek oldu. Anadolu Selçuklu Devleti döneminde yaşanılanlardan esinlenilen dizide Sadettin Köpek hain planlarıyla obaları birbirine düşüren ve Ertuğrul Bey'in baş düşmanı olarak tanınıyor. Peki Sadettin Köpek gerçekte kimdir? Ölümü nasıl oldu? İşte Diriliş Ertuğrul'da Murat Garipağaoğlu'nun hayat verdiği Sadettin Köpek'in hayatına ilişkin bilgiler. Hayatının ilk yıllarına dair yeterli bilgi olmayan Sadettin Köpek'in Selçuklu sultanlarının hizmetine nasıl girdiği de bilinmemektedir. Baba ve annesinin Konya'nın saygın ailelerine mensup olduğu ve annesinin isminin Şehnaz Hanım olduğu yönünde iddialar vardır. Gerçek ismi Köpek bin Muhammed, lakabı ise Saadettin'dir. Köpek bin iki yüz yirmi altı yılında birinci Alaaddin Keykubat döneminde Eyyubilere karşı düzenlenen seferde sol kanat kuvvetlerinin komutanı olarak görev yapmıştır. Komutanlığının yanı sıra nakkaş, Emir-i Şikar ve mimar da olduğu bilinmektedir. Yapmış olduğu en ünlü yapı ise Kubadabat Sarayı'dır. Zazadin Hanı'nı da Köpek inşa ettirmiştir. Alaaddin Keykubat yaşamını yitirince yerine ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev geçmiş ve en sadık adamlarından biri Sadettin Köpek olmuştur. bin iki yüz otuz yedi senesinde birinci. Alaaddin Keykubat vefat edince oğulları arasında taht kavgası çıkmıştır. Bu kavgada Sadettin Köpek ise ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev'in tarafını tutmuştur. ikinci. Gıyasettin tahta çıkınca Köpek kendisi için tehdit olarak gördüğü devlet adamlarını çeşitli sebeplerden öldürtmeye başlamıştır. Sadettin Köpek Harezmilerle yapılan mücadelenin yenilgiyle sonuçlanmasından mesul tuttuğu ikinci. Kılıç Arslan döneminden beri devlete hizmet eden Atabeg'i Şemsettin Altunabay'ı öldürtmüştür. Ayrıca Taceddin Pervane, Kemalettin Kamyar gibi isimleri öldürtüp Hüsamettin Kaymeri, Celalettin Karatay gibi isimleri de görevlerinden uzaklaştırmıştır. Saltanat naibliği ve pervanecilik görevlerine getirilen Sadettin Köpek gücünü kanıtlamak için Melikül Ümera unvanıyla sefere çıkmıştır ve bin iki yüz otuz sekiz yılında Eyyubiler denetiminde bulundurduğu Samsat Kalesi ve diğer bazı kaleleri ele geçirmiştir. Anadolu Selçuklu tahtına geçmek isteyen Köpek, tahtta hak iddia edebilmek adına birinci. Gıyasettin Keyhüsrev'in annesi Şehnaz Hatun'la gayrimeşru ilişkisi olduğu ve annesinin iki aylık hamileyken bir başkasıyla evlendiğini, kendisinin de bu evlilikten yedi ay sonra dünyaya geldiğini, yani birinci. Gıyasettin'in gayrimeşru çocuğu olduğu yönünde iddialar ortaya attı. Gözü tahtta olan Köpek tüm bu iddiaların yanı sıra devletin kötü gidişinden de sultanı sorumlu tuttu ve sultanın Abbasi halifelerinin sancağını değiştireceği, Abbasileri tanımayacağı söylentisini yaydı. İkinci. Gıyasettin Keyhüsrev Köpeğin gücünün artmasından endişelenince bin iki yüz otuz sekiz senesinde köpekle birlikte Kubadabat Sarayı'na geldi ve köpeği bertaraf etmek için güvendiği hassa kölelerinden birini Sivas Subaşısı Hüsamettin Karaca'ya gizlice gönderip köpeği ortadan kaldırmasını emretti. Bu emri duyan Hüsamettin Karaca, Kubadabat Sarayı'nda bulunan sultanın yanına gitmeden önce köpeğe misafir olup güvenini kazanmaya çalıştı ve sultanın hizmetine girmek istediğini kendisine bildirdi. bin iki yüz otuz dokuz yılında Hüsamettin Karaca kendisine güvenmeye başlayan köpeği bir ziyafet sonrasında öldürmeye çalıştı fakat başarılı olamadı. Fakat bu sırada Emir Alem Togan'ın kılıç darbesiyle yaralanan Sadettin Köpek kendini sultanın şaraphanesine attı ve burada şaraptar ve adamları tarafından öldürüldü. Cesedi ise demir bir kafes içine konulup sarayın kale burcuna asıldı.